Bu videomuzda balkabağı meyvesinin faydaları hakkında bilgiler vereceğiz. Bu tarz bilgilerden hemen haberdar olmak ve kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bol lifli bir meyve olan balkabağının insan sağlığına birçok faydası bulunuyor. Yüksek miktarda vitamin ve mineral deposu olan balkabağı, potasyum, fosfor, kalsiyum, magnezyum ve demir gibi birçok maddesel element içermektedir. Farklı şekillerde tüketilen balkabağının Türkiye'deki en yaygın kullanımı, kabak tatlısı şeklindedir. Adından da anlaşılacağı gibi, tatlı bir tada sahip balkabağının birçok hastalığa faydası bulunurken, aynı zamanda bazı hastalıklara karşı koruyucu özellik de göstermektedir. Turuncu rengi ve göz alıcı şekliyle bilinen balkabağı, dünyanın birçok bölgesinde sevilerek tüketilirken, aynı zamanda farklı amaçlar için de kullanılıyor. Ülkemizde en yaygın tüketim şekli, kabak tatlısı olan balkabağı, Amerika Birleşik Devletleri'nde, İngiltere, Kanada, Avustralya ve Yeni Zelanda gibi ülkelerde Cadılar Bayramı'nın bir simgesi haline gelmiştir. Ayrıca kabağın içerisinde bulunan çekirdekler de kabak çekirdeği olarak tüketilirken, birçok kişinin vazgeçilmez kuru yemişi haline gelmiştir. Balkabağının insan sağlığına faydaları ise saymakla bitmiyor. Balkabağının faydaları, besin değerleri ve kalorisi birçok kişi tarafından merak ediliyor. Sindirim sistemini hızlandıran balkabağı, hazımsızlık ve kabızlık gibi problemlere oldukça iyi gelmektedir. Ayrıca düzenli tüketilen balkabağının birçok bağırsak hastalığına da iyi geldiği bilinmektedir. Kolesterol seviyesinin dengelenmesini sağlayan balkabağı, aynı zamanda vücuttaki iltihaplanmanın da önüne geçmektedir. İçerisinde bulunan yüksek miktardaki A ve E vitaminleri sayesinde göz sağlığına da iyi geliyor. Antioksidan açısından da zengin olan balkabağı, vücudu kanser gibi birçok hastalıktan korurken, aynı zamanda bağışıklık sistemini de güçlendirmektedir. İçerisinde bulunan vitamin ve mineral sayesinde kemik gelişimini destekler. Düzenli balkabağı tüketimi, hücre yenilenmesini sağlarken, kansızlığa da iyi geldiği bilinmektedir. Balkabağının, kanserle savaşmada büyük bir rol üstlendiği bilinmektedir. Ayrıca saç dökülmesini de önleyen balkabağı, saçların güçlenmesinde önemli bir rol oynar. Balkabağı gebelikte faydalı mı? Balkabağı, kadın doğum uzmanlarına göre, hamilelikte tüketilmesi doğru görülen besinlerden biridir. Balkabağı içerisindeki A vitamini sayesinde, bebeğin gelişimine destek olur. Kolay sindirilebilme özelliğinden dolayı, midenin ve bağırsakların rahatlamasını sağlayarak, hamile kadınların hazımsızlık sorunlarına iyi gelir. Balkabağı cilde iyi gelir mi? Balkabağı içerisindeki vitaminler bakımından oldukça zengindir.
Bu vitaminler A, E vitaminleridir. Bu zengin içeriği sayesinde balkabağı, cilt sağlığında da oldukça etkili besinlerden biridir. Ciltteki ölü hücreleri yok etmede ve lekeleri azaltmada gözle görülür derecede etkisi onaylanmıştır. Balkabağının zararları ise kısaca şöyledir. Balkabağı sebzesinin uzmanlar tarafından bilinen veya söylenen çok fazla zararlı etkileri yoktur. Fakat her şeyin olduğu gibi balkabağının da aşırı tüketimi yan etkilere yol açabilir. Balkabağı, A vitamini açısından çok zengin bir sebzedir. Bu yüzden normalden fazla tüketildiğinde vücutta fazla A vitamini depolanmasına sebep olur. Bu yüksek A vitamini de karaciğer başta olmak üzere organları yorabilir. Balkabağı çok fazla tüketildiğinde bağırsakların çok hızlı çalışmasına sebep olur. Bu durum ishale sebep olabilir. Mide krampları yaşanabilir. Özellikle tatlı şeklinde tüketildiğinde mideye zarar verebilecek durumlar yaşanabilir. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Uygulamadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Yeni konularda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.